Merhaba, LIDFA üzerine uyarladığım çalışmaya bakacağız. Önceki videoda altın S bir için bir deneme yapmıştım. Kimse dönüp o videoyu izlemeyeceği için özet geçeyim. Altın S biri gram altında veya fiziki altında ya da diğer altın yatırım seçenekleriyle kıyaslamıştım. Sonuç olarak S bir yerine diğer seçeneklere yatırım yapmanın şu an için daha avantajlı olacağını görmüştük. Benzer bir grafik denemesini LIDFA için yapalım. Altında yaptığım hesaplamayı değiştirdim. Mantık aynen kaldı fakat kriterler değişti. İki farklı çizgi üzerine çalıştım. İleride güvenlik amaçlı üçüncü bir çizgi daha ekleyebilirim. Yalnız ikinci çizgi bize alakasız sinyaller veriyor. Turuncu çizgiden bahsediyorum. Aslında mavi ile koordineli dalgalanıyor. Bu güzel fakat kullanışlı gelmedi bana. Bu yüzden şimdilik uygulamadan kaldırıyorum. Üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Mavi çizgiyle devam. Grafikte sıfır değeri bizim referans çizgimiz. Mavi çizgi sıfır etrafında dalgalanıyor. Sıfırın altındaki bölgelerde hisse alım için uygun, üzerindeki bölgelerde değil. Bunu ucuzluk pahalılık olarak değerlendirmek istemedim. Riski az veya çok olarak değerlendirelim. Aşağısı az riskli, yukarı çıktıkça risk artıyor. Bir de grafikte iki bin yirmi altı yazıyor, ona takılmayın. iki bin yirmi altı yani çizginin uç noktası bugün. Gösterge grafiği Lidfa'nın aylık grafiği ile karşılaştıralım. iki bin on sekiz ve on dokuz yılları arasında sıfır noktasındaymışız. Dengedeyiz. Tercihen alım yapılabilir. Hatta bu grafik yıllık olduğu için bazı aylarda alıma düşmüş bile olabilir. Yani sıfırın altına. Bugünden geçmişi o kadar ayrıntılı göstermiyor. Neyse, o yıllarda alınsaymış bile iki bin yirmi ve yirmi birde kazandırıyormuş. Dikkatinizi çektiyse vadeler uzun. Alsat grafiği değil bunlar. Her neyse, asıl sinyali iki bin yirmi üçte görüyoruz. Sıfırın altına inmiş. Hatta iki bin yirmi iki içerisinde de inmiş olabilir. Bugüne kadar da hep alım bölgesinde, yani az riskli bölgede kalmış. Buna rağmen hisse fiyatı elli kuruştan dört liraya çıkmış. Sonuç olarak sistem çalışıyor görünmekte. İlk hisseden yeşil ışık yakaladığıma da sevindim. Lidfa'yı not alalım. İleride performansına tekrar bakalım. Sistem geçmişte çalıştı görünse de bizim için gelecek önemli. Siz bu videoya güvenerek evde denemeyin. Henüz sistemi yeteri kadar test edemedik. Hatta sistem bitmedi, yarım yamalak kullanıyorum. Başka bir hissede daha deneyelim. Mesela bizim aylık portföy vardı, oradaki hisselere uygulayalım. Bir maçtan başlayalım. Artık bir sonraki videoda hoşça kalın.